Sen bence konforu seviyorsun Gülseren.
Bak şimdi. Nuray Hanım, bana bir kahve yapar mısınız? Teşekkür ederim.
Ama Kadriye Hanım rencide ediyorsun bu kadar kişi içerisinde.
Nuray Hanım bir kahve yapar mısınız? Dedim. E, çalışan adam nasıl kibar konuşabilirim? Hoş geldiniz, karşılanıyoruz. Burada da kitap okuyoruz. Burada para sayma makinesi var bak.
Ayakkabıyla mı eve girdin?
Evet aşkım, ayakkabıyla dolaşıyoruz. Köprüyü görüyor evimiz.
Bir nikahın yok ha.
Bir nikahım yok vallahi.
<laughs>
<laughs> Nikahım da burada zaten. İnşallah aşkım, inşallah. TikTok'ta dileniyorsun falan diyorlar adama. Adam can sıkıntısına giriyor. Aşk. Burada TikTok yapıyor.
Mehmet Ali Bey'le battaniyelerimiz aynı bak.
<laughs>
Ortak bir yanımız var.
Burası da Mehmet Ali Bey'in odası. Bizim yani odamız. Diyor ki ayakkabıyla mı giriyorsunuz? Evet, evet. O da diyor ki zenginler öyle diyor. Arabadan eve, evden arabaya diyor.
Ha.
Diyor ki Mali'de evi mi satıyorsun?
Evet.
Bak adama bakışları değişti hemen evi görünce. Adama bakışları değişti hemen evi görünce.